Evet arkadaşlar, şöyle bir kere katlıyoruz. Tamam, bu şekilde katladıktan sonra hemen açtınız. Tekrar diğer tarafa katlıyorsunuz. Uçuşunu da göstereceğim. <clears throat> Acayip hızlı ve acayip hızlı bir şekilde süzülen bir tane uçak yapacağız şimdi. Şimdi burayı da bu şekilde katlıyoruz. Aynı tarafı, yani diğer tarafını aynı şekilde katlayalım. Ondan sonra uçağımızı <clears throat> şuradan bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde katladıktan sonra burasını aynı bu şekilde katlıyoruz burayı da. Sonra diğer tarafını aynı şekilde katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde katladıktan sonra <clears throat> uçağı açıyoruz. Açtıktan sonra burada gördüğünüz bak şu şekli şu şekilde yapıyoruz ve buraları bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra <clears throat> uçağımızı şuradan bir daha katlıyoruz. Son bir kez daha. Sonra son bir kez daha katlıyoruz bu şekilde. Ondan sonra buradan düz bir şekilde katlıyoruz. Burayı da düz bir şekilde katlıyoruz. Sonra buradan bu şekilde katlıyoruz burayı da. Uçağı her zaman düz olacak şekilde yapın yani bak. Kanatları her zaman düz olsun. Şimdi burayı da bu şekilde katlıyoruz. Burayı da bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Uçuşunu da göstereceğim şimdi. Uçuşunu da göstereceğim. Videoyu beğenin, abone olun sadece. Tamam mı? Tek bunu istiyorum. Videoyu beğenin, abone olun. Yani uçağımızı da şöyle göstereyim.